Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni bir çikolatayla karşınızdayım. Böyle altın bir çikolata arkadaşlar.
Sen getirsen Biraz da sen
Bakalım nasıl bir çikolataymış arkadaşlar. Mustafa Engin eğil.
Belki yeni çıkmış değil ha.
Heh tamam.
İstersen kebabını özleştirebilirsin.
Aras eğil, eğil.
<laughs> Ya ben verir miyim ben fıstığımı?
Arkadaşlar böyle bir çikolata. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şöyle. Şöyle güzel bir çikolata arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar bunun içinde tam olarak 16 tane var arkadaşlar. Şöyle ben hızlıca saydım.
Niye muradın varsa gelsin.
Arkadaşlar burada 4 var. Burada da 4 var.
Tabii.
4 4 toplayalım 8. Demek ki bu da eşit. 8 8 toplayalım arkadaşlar 16 eder. Evet arkadaşlar. Mustafa Engin gel. Kameradan ayrılmıyorsun.
Bana bir okur musun? Ya oku, ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar çok sert açılıyor. Bir de arkadaşlar bunun etiketi vardı. Bunun etiketlerini bu ikisi hemen çıkarttı arkadaşlar.
Ya Allah edemesem de yabancı ülkelerde sürünürsün.
Evet arkadaşlar.
Bir daha başka işe gidemez ki.
Arkadaşlar.
Seni bırakıp da gitmeyecek.
Heh, güzeldi.
Gitsin.
Ben bunu açamıyorum yani.
Gitsin de benim yaşadıklarımı yaşasın. Hep basit bakıyor. Ne olmuş?
Aa, lan şuradan açılıyormuş ya.
Öyleymiş, böyleymiş. Hep böyle şey bakıyor, basit bakıyor. Kendisi
Arkadaşlar bandı varmış şöyle.
yerli olduğu için yabancıyı anlamıyor. Böyle bir şey geliyor Faik abi.
Moskova git.
Aşağılayıcı geliyor sanki.
Tamam.
Moskova gitti, kayboldu.
Şimdi şuraya kenara alalım. Ve arkadaşlar hazır mısınız? 1, 2, 3. Durun durun. Ben size paylaşacağım.
Aman abi dur orada, ben gelip para alacağım.
Bak. Bir tane sana, bir tane sana.
Dur orada, ben gelip para alacağım.
Bir tane sana, bir tane de sana.
Ters yöne gidiyorum.
Arkadaşlar şöyle bir çikolata Mustafa Engin hemen yemeye başladı.
Oturun biraz da.
Şöyle. Bozuldu.
Bakıyor. Sen ne geliyor?
Ben de şundan bir tane alıyorum arkadaşlar.
Ne geliyor? Bir amcaya verelim mi? Getireceğim mi amcaya sen?
Ay öyle bir çikolata. Oo, arkadaşlar bu mükemmel bir çikolata.
Amca da artık çay ister, kahve ister.
Şöyle açılıyor.
Bir kişi alsın değil mi? Şimdi getirsin bu için.
Şimdi arkadaşlar çikolata böyle.
Sen de amcaya geldiği zaman çay demle, kahve demle.
Şimdi çikolatayı deniyorum.
Amca da pastada çıksın, sonra sen peşinden gel yakışıklılar kafasını
Bismillah.
Ben bugün defa ben tam yapıyorum.
dön. He?
He.
Ne?
Arkadaşlar mükemmel.
Gel de
Aras göster.
Amcanın kızı vardı.
Gelecek Allah'ın izniyle. Dua ediyoruz.
Kadınıyla da barışırdı. Bekledi.
Tamam.
Değil mi?
Yani arkadaşlar bu mükemmel bir çikolata.
Bekledi.
Gelirler Allah'ın izniyle. Kiminin parası, kiminin duası, dua ediyoruz. İnşallah gelir.
İçinde fındık var. Çok güzel.
Namazlarımızda dua ediyoruz. O kadar çok büyük işe yardımcı oldun ki Faik abi, inan ki.
Yeter.
Masa sandalye gelmeyen
<laughs> Filmi çektim.
Arkadaşlar, size gösterdiğim gibi bu çikolatayı denedik bugün. Eğer videomuzu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Telefon düştü. Yani kamera değil mi?
Eli
Nem nem nem. Alamadım bile.
Nam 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 nam.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir çikolata.
Nam nam nam.
E ben bu
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hayır hayır, çok fazla.
Sen dişi çekiyordu ya.
Arkadaşlar yine bu kadar oluyor.
Nüfus ya. Bir bakmamız lazım.
8, 10, 12.
Şimdi dişi mi geldi? 2 aylık oldu ya bir tane dişi.
12 arkadaşlar, geriye 12 tane kaldı.
Normalde 5 aylıkta var çıkartıyor.
4 tanesini bunlar yedi.
Olmaz. Geç.
Ben bir tane, Aras 2,
Ya
Neyse 6 aylıkken çıkarttı. En hızlı çıkartan Aras.
3,
5 aylıkta.
Mustafa Engin de 2.
Ha, vay harika bir otomatik bir tane birdenbire kalkmış Aras.
Oha arkadaşlar şuna. Eğil. Arkadaşlar çok güzel.
Onun için demedim ki
Arkadaşlar bugün bu çikolatayı denedik.
yüzümüz de değil.
içinde kapatıyor.
Gerçekten videomuzu sevdiyseniz şuradan bir abone olun.
Şeydi.
Şuradan, buradan da bir like atın. Buradan da bir zil tuşuna basın hemen. Hemen buradan zil tuşuna basın.
Bir haftalık.
Bir dakika.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir haftalık.
Bir haftalıkta
Görüşürüz. Görüşürüz.
acımasız şerefsiz.
Ya abi ya daha güzel değil.
Evet, Allah Allah.